Mensuplarına teşekkürlerimizi sunuyorum. Burada toplanmamızın temel amacı öğrencisi olduğumuz Kırklareli Üniversitesi'ne ulaşım ve ulaşıma yapılan zamlardır. Kırklareli Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin belediyeye sunduğu öğrenci ulaşım fiyatlarının beş liradan yedi buçuk liraya çıkartılması sebebiyle biz öğrencileri ve ailelerimizi maddi yönden çok olumsuz etkileyecektir. Bunu aya vurduğumuz zaman yaklaşık beş yüz T L gibi bir meblağ çıkmakta. Bu bursumuzun yarısından fazlasına tekabül ediyor ki, kaldı ki burs alamayan arkadaşlarımız da mevcut. Bu durumun Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği'nin tekrardan göz önüne alarak yeni bir fiyat listesi oluşturmasını talep ediyoruz. Aksi takdirde bu ücreti bizlerin veremeyeceğini ve birçok arkadaşımızın da okulu bırakabileceğini belirtmek isteriz. K Y K yurtlarında kalan öğrencilerin Kayalı'dan otogara gelerek iki vesait yaparak Kavaklı yerleşkesindeki okullarına gitmektedir. Ve şöyle ki bir durum var. Kayalı'dan otogara gelen, otogara olan mesafe otogardan Kavaklı'ya olan mesafeden daha uzakken ücretler neden bu kadar farklı ve ücretler birbirine uymamaktadır? Rektörlüğün, onun, rektörlüğün önündeki otobüslerin boşa yatmaktansa ring sistemiyle yurtların önünden alıp okullarımıza tek seferde götürülmesini talep ediyoruz. Mutlu İnsanlar Kenti Belediye Başkanı'ndan bu sorunumuza bir çözüm getirmesini talep ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Mehmet arkadaşıma devretmek isterim.
Değerli arkadaşlar, burada bulunmamızın sebebi Kırklareli Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'nin genellikle öğrencilerde kullanmakta olduğu Kırklareli Merkez ve Kavaklı arasında seyahat etmekte olan minibüs fiyatlarına yap, yapmış olduğu zamlardır. Belirtmek isterim ki başta dar gelirli arkadaşlarımız olmak üzere hepimiz bu zamlardan kötü ve olumsuz etkilenmektedir. Totalde yüksek bir meblağ olarak karşımıza çıkan bu ücretleri ödemeyecek olan birçok arkadaşımız eğitim ve öğretimine ara vermekte ve son vermektedir. Bu sebepten dolayı Mutlu İnsanlar Kenti Kırklareli Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Siyam Kesimoğlu'na seslenmek istiyoruz. Geleceklerine yön vermek için ailelerini ve memleketlerini bırakarak buraya gele, gelip eğitim ve süreçlerine devam etmektedir. Üniversite öğrencilerimize bu konuda kolaylık sağlanmasını dile getiriyoruz. İyileştirme çalışmasına talep ve arz ediyoruz.
Ben ikinci bir konu olarak online eğitim ele almak istiyorum. Türkiye'de en fazla son zamanlarda vaka görülen illerden birisi Kırklareli ama online eğitim olarak hiçbir gelişme kaydedemiyor maalesef. Birçok üniversiteye bakıldığında hepsi online eğitime geçmiş durumda. Fakat Kırklareli'nde hiçbir gelişme bulunmamakta. Bunun ele alınmasını talep ediyorum. Birçok öğrenci burada mağdur durumda. Yurtta kalıyoruz. Yurt müdürümüzden kantin görevlisine kadar korona olmuşlar ama hiçbir gelişme yok, hiçbir çalışma yok. Bunun da ele alınmasını istiyorum. Devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Teşekkürler.